İsmim Can Keleş, Xentron firmasının kurucu ortağı ve CEO'suyum. Tek bir gayemiz vardı. Otomotiv ekosistemi ve tüm paydaşları içinde hem araç hem de sürücülerden toplanan verileri onlar için katma değerli servislere dönüştüren platform olmak. Innogate'e katıldığımız ürünümüz Xentron platformumuzun altında çalışan ZenCheck ürünümüzdü. ZenCheck ürünümüz Connected Workshop 4.0 akıllı servis süreçleri olarak adlandırdığımız ve de şu anda Türkiye'de başta olmak üzere OEM'lerle direkt çalıştığımız bir ürünümüz. ZenCheck ürünümüz sayesinde otomotiv üreticileri ve onlara bağlı olan bayi ağları ve servisleri ilk seferde doğru tamir oranlarını yükseltip aslında sürtünmesiz bir müşteri deneyimi yaşatıyorlar. Normalde geleneksel durumda ZenCheck olmadığı dünyada servislerde araç servise girdiği zaman herhangi bir diagnostiği veya araçla ilgili ne sorun var tamamen oradaki müşterinin ne anlatabildiğine ve de oradaki danışmanın aslında o günkü yoğunluğuna veya ilk karşılama anında şikayetleri ne kadar iyi anladığına bağlı olarak manuel yürüyen bir süreçti. Biz bunu aslında manuel yürüyen bir süreçten araçtan alınan verileri anlık olarak sisteme entegre ederek, mobil uygulamadan da müşteriye göstererek aslında hem anlık bir güven sağlarken müşteri tarafına hem de artık datayla, veriyle hareket eden bir servis sürecine dönüştürüyoruz. Firmayı kurduğumuz günden itibaren hep aklımızda global vardı ilk kurduğumuz andan itibaren. Çünkü bizim yaptığımız teknolojilerin hepsi aslında global teknolojiler. Bütün daha ilk günden itibaren, fikir aşamasına itibaren otomotiv üreticisi standardında her şeyi kurguladık. Bütün teknolojilerimiz de hep otomotiv standartlarında ve dünya şu anda son noktadaki teknoloji neyse biz de hep onu kullanarak gerçekleştirdik. Zaten çalıştığımız firmaların hepsi uluslararası ve global firmalar. Türkiye'deki araç üreticileri olsun, Avrupalı üreticiler olsun. Biz Türkiye'de, lokalde, yerelde önce bütün çıkardığımız ürünleri deneyimleyip bir başarı hikayesine dönüştürüp ondan sonra bunların hepsini küresel ölçeğe çıkarmak istiyorduk. Innogate de burada bizim bu kararı almamızda ve de bu yola giderken ki aslında bir kısa yol gibi düşünebiliriz. Bizi hızlandırıcı bir program. Açıkçası yoğun bir program bekliyordum ama bu kadar yoğun beklemiyordum. Onu itiraf etmem gerekir. <laughs> Programın ilk birinci haftasında biz nereye girdik diye bir düşünmedik değil. Çünkü hem hali hazırda bütün günlük işlerinizi, online kendi operasyonunuzu yürütmek durumundayken bir de oldukça yoğun bir programdan geçtik. Ama ben kendimi ve de aslında firma olarak da öyleyiz, kurucu ekip olarak da öyleyiz. Kendimizi zorlamayı seviyoruz. Çünkü bu zorlamaların sonundan da aslında çok ciddi faydalar görüyoruz. Kendimiz normalde çok daha uzun vaktede Geleceğimiz noktaya çok daha kısa zamanda geliyoruz. Çok yoğun bir 5 hafta geçirdik. Açıkçası tek tek de bütün eğitmenlerimizin hakkını yiyemem. Hepsinden çok değerli bilgiler öğrendik. Kendimizin doğru yolda olduğumuzu daha net emin olduk. Ama tabii ki de aslında sizin bütün çıkmanız gereken yol daha önce yaşanan tecrübelerin toplamından almanız gereken derslerdir. Bu noktada da hem mezun firmalardan bu programa gelenlerden öğrendiklerimiz hem de zaten orada yerel olarak o ekosistemin içerisindeki eğitmenlerden öğrendiklerimiz çok faydalı oldu. Öncelikle tabii ki de şunu söylerim. Amerika'ya veya Avrupa'ya açılmak her zaman kafada bir fikir. Tabii ki de uzaktan, internetten işte ya da daha önce oraya iş yapmış olan firmalarla görüşüyorsunuz. Bunların hepsinin deneyimlerini paylaşıyorsunuz. Fakat gerçekten gidememiş olsak bile fiziki olarak, online olarak da orada olduğumuzu hissettik. O dünyaya girdiğimizi hissettik. Ve de aslında hani ürün olarak değil ama satış pazarlama konusunda daha yol almamız, çok fazla yolumuzun olduğunu fark ettik, gördük. Ama bunların da hepsinin aşılabilir bir tekniğinin, bir taktiğinin olduğunu gördük. Doğru kararları, doğru milestone'larla beraber devam edersek başarıya ulaşacağımızı hissettik. Otomotiv üreticilerinin, otomotiv partnerinin en değerli teknoloji firması olmak, müşterilerle, gerçek kullanıcılarla bu ekosistemdeki olan işte bütün firmalar sayarsınız, işte araç üreticileri, filo tedarik firmaları, sigorta şirketleri, akaryakıt firmaları, servis sağlayıcılar gibi düşündüğünüz zaman çok büyük bir dünya var otomotiv ekosisteminde. Bu otomotiv ekosisteminden müşteriye bağlanan teknoloji platformu olmak istiyoruz.